Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Bugün aynı zamanda İslam'ın beş temel şartından biri olan zekat üzerinde sadece Rum suresinin otuz dokuzuncu ayeti bağlamında durmaya çalışacağım. Zekat, İslam'ın beş temel şartından birisidir. Kelime anlamı itibariyle zekat, artma, arıtma, fazlalaşma, övgü ve bereket gibi anlamlara gelmektedir. Kavram olaraksa zekat, Kur'an'da açıkça belirtilen fakirlere, düşkünlere, zekat toplayan görevlilere, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlara, esirlik ve kölelikten kurtulmak isteyenlere, borçlulara, Allah yoluna ve bir de muhtaç kalmış yolcu ve gariplere verilmek üzere zengin sayılan Müslümanların malından verdikleri belirli bir pay demektir. Hem Kur'an ve hem de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde genellikle namazla zekat birlikte zikredilir. İki ibadetin bu kadar sıklıkla beraber zikredilmesi oldukça önemlidir. Zira bu her iki faaliyetten biri olan namaz, müminlerin daha çok şahsi hayatını ilgilendirirken, zekatsa daha çok toplumu ilgilendiren bir ibadettir. Yani biri ferde, diğeri topluma yöneliktir ki kemal noktasındaki bir müminlik bu iki önemli ibadetin tam olarak yerine getirilmesine bağlıdır. Şimdi Rum suresi otuz dokuzuncu ayette zekat ibadetine ve onun tersi olan faize Kur'an'ın nasıl baktığına gelelim. Mealen şöyle denmektedir bu ayette. Şunu da unutmayın. Başkalarının mallarıyla artış sağlasın diye faize verdiğiniz para Zahiren fazlalaşsa da Allah'ın nezdinde asla artmaz. Ancak Allah'ın rızasını arzulayarak verdiğiniz zekatlar onun nezdinde bereketlenir. İşte böyle yapanlar ödüllerini kat kat arttırırlar buyurulmaktadır. Zekat, müminin servetinde maddi manevi bir temizlik yapar. Önemli bir ibadet olan zekat, bir yandan maldaki kirliliği giderirken, diğer yandan da mala bereket katar. Maldaki kirli kısmın yerine daha fazlası ve temizi böylelikle gelmiş olur. Asıl semeresi ise ebedi alemde insanın karşısına çıkar. Zekat, muhtaç kimselerin, zenginin malı içine konulmuş emanet parası hükmündedir. Verildiği yer asla boş kalmaz. Allah bereketiyle hem de fazlasıyla o boşluğu hemen doldurur. Zira Yüce Mevla Sebe suresinin otuz dokuzuncu ayetinde siz hayır yolunda her ne harcarsanız Allah onun yerini hemen doldurur. O rızık verenlerin en hayırlısıdır buyurmuş ve bu bereketin garantisini vermiştir, garantisini. Zekatı verilen mala aynı zamanda melek dua eder ki Hazreti Peygamber Buhari ve Müslim'de geçen bir rivayette bunu bizlere şöyle haber verir. İnsanların her sabahladıkları gün yeryüzüne iki tane melek iner. Bunlardan biri Allah'ım malını verene yenisini ver diye dua eder. Diğeri de Allah'ım cimrilik edenin malını yok et diye beddua eder. Yine zekatın malı bereketlendirdiğine dair Müslim'deki bir rivayette Allah Resulü geçmişte konuyla ilgili yaşanmış son derece dikkat çeken bir olayı haber vererek zekat konusunda müminlerin dikkatlerini çekmiştir. Rivayet aynen şöyledir. Bir adam bir arazide, boş bir arazide giderken bulut içinden gelen bir ses duyar. Falancanın bahçesini sula der bu ses. O bulut uzaklaşarak suyunu bir kayalığa boşaltır. Derken oradaki sel yollarından biri bu suların tamamını toplayıp bir yöne akıtmaya başlar.
Adam da suyun istikametini takip ederek suyla beraber yürür. Bir müddet sonra suyu bahçesine çevirmek üzere elinde bir kürek çalışan bir adam görür. Ona, ey Allah'ın kulu, senin ismin ne diye sorar. Falan der, adam ismini söyler. Bu isim adamın buluttan işittiği ismin aynısıdır. Bu sefer o bu kişiye sorar. Ey Allah'ın kulu, peki sen benim adımı niye sordun der. Ben şu suyu sana getiren buluttan bir ses işitmiştim. Senin ismini söyleyerek falanın bahçesini sula diyordu. Sen bahçede ne yapıyorsun? Adam, madem ki sordun söyleyeyim dedi. Ben bu bahçeden çıkan ürüne nezaret ederim. Ondan çıkan ürünün üçte birini tasadduk ederim. Yani hayır yolunda güzellikler muhtaçlara veririm. Üçte birini ben ve ailem yeriz. Üçte birini de bahçeye iade ederim der. İşte zekatı verilen mal bu duaların da bereketiyle kat kat artmış olur. Böylelikle servet helale dönüşür, sahibine zevk verir, lezzet aldırır ve başına gelecek muhtemel belalardan da onu muhafaza eder. Zekatın tersi ise faizdir. Kazanılmadan elde edilen haram bir para demektir faiz. Aslında faizde bir fazlalık yoktur. Sadece insanın gözünü kandıran bir fazlalık vardır. Faizli paranın bereketi olmaz. Geldiği gibi nereye gittiği de yine belli olmaz ve faizde Allah'ın verdiği bir bereketsizlik vardır. Faizin bereketsizliğini farklı açılardan ele alabiliriz. Bunlardan birincisi ahlaki ve toplum hayatı açısındandır ki faiz toplumda zenginle fakir arasındaki uçurumu derinleştirir ve toplumda büyük adaletsizliklere yol açar. Zenginlerin parasını çalışmadan, üretim veya ticaret yapmadan sadece zamanla artmasına imkan tanırken, fakirlerin borç yükü altında daha da çok ezilmesine sebep olur. Böylesine bir dengesizlikse toplumdaki ahlaki çürümeye ve sosyal dengesizliklere yol açar. Faizin serveti arttırmayacağı hususunun aynı zamanda ekonomik bir boyutu da vardır ki faiz ekonomik açıdan uzun vadede aslında malın ve servetin gerçek anlamda artmasını sağlamaz. Zira faizle elde edilen bir kazanç ekonomiye yeni bir değer katmadan üretim ve ticaret yoluyla gerçekleşmediği için sürdürülebilir ekonomik büyümeye herhangi bir katkısı olmaz. Aksine faiz oranlarının yüksekliği sebebiyle yatırım ve üretim azalır. Dolayısıyla ekonomik faaliyetleri ya daralır ya da tamamen durmuş olur. Böylesi bir durumda aslında fertlerle beraber bütün bir toplumun fakirleşmesi ve sefalete sürüklenmesi demektir. Bu konunun bir de manevi bir boyutu vardır ki faiz Kur'an'da açık bir şekilde yasaklanmıştır ve faizle elde edilen gelirin bereketsiz olduğu bildirilmiştir. Yüce Allah katında faizin kabul edilemez olduğu, gerçek bereketin ve malın artışının ancak ve ancak sadaka ve zekat gibi hayır işleriyle ve helal kazançla olduğu vurgulanmıştır. Dolayısıyla faizle elde edilen malın artışı sadece geçici ve görünüşte olup kalıcı ve gerçek bir artış değildir. Şunu açıklıkla söyleyebiliriz ki faiz malı gerçek anlamda arttırmaz. Aksine faizin yaygın ve yüksek olduğu toplumlarda ekonomik, ahlaki ve manevi pek çok açıdan sıkıntılar, tutarsızlıklar ve anormallikler ortaya çıkar. Yüce Mevla'dan insanlara verdiği servetin içine koyduğu emanet hakkını verilmesi gereken yerlere aksatmadan ve hakkıyla vererek servetine bereket ve helal servet katan ve servetindeki kirleri temizleyen bahtiyarlardan kılmasını temenni eder. Bizleri faiz belasına batmak suretiyle Allah Teala'nın gadabına maruz kalan bahtsız kimselerden eylememesini dilerim. Hepinize hayırlı günler diler. Yarın yeni bir ayetin gölgesinde Ramazan yolculuğumuzu devam ettirmek üzere hepinize Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.